Bunu, bu fiyatları bana esnaf arkadaşlarım gönderdi. Dernek yöneticisi olduğumdan dolayı niye bize özel tarife geliyor? Siverek'te böyle bir şey uygulanıyor. Ve yönetime, başkana sitemleri vardır.
Yani dernek.
Dernek Fırıncılar Odası'na sitemleri vardır haklı olarak. Çünkü insanlar burada mağdur oluyor. Esnafımız mağdur oluyor. Rayiç kartlarını dağıttığımızda esnafın yüzüne kartını al, işte direkt gidip rayışı kendisine veremiyoruz. Çünkü doğru dürüst rayiç adama getirmemişiz.
Peki yani talebiniz nedir? Yetkililerden ne istiyorsunuz?
Yetkililerden yetkililerden şu an getirdiği rayışı iptal ettirip doğru dürüst bir rayiç esnafa getirip bir toplantı yapalım, ortak bir noktada buluşalım. Aa, şu an bu durum ekmek beş yüz kuruşa böyle olmuşsa, bir tane esnafın yüzünden olmuşsa da en suçlu şeyi ararsak, merciyi ararsak dernek ve yönetimidir. Ben kendim dahi yönetimde olmak şartıyla yani.
Peki başka indirime giden fırınlar var mı?
Yok.
Sadece sen mi?
Evet, ben yapmışım.
Tepki olarak
Tepki olarak yapmışım.